Neşet Ertaş tabii geniş kitleler onun sazı ve sesi çok e, önde ve çok belirgin oldu ve çok güçlü olduğu için geniş kitleler onu çok e, iyi, çok güzel saz çalan, çok güzel türküler söyleyen biri olarak bilirler. Çoğu insan onun e, o türkülerin, o güzelim türkülerin sözlerini de kendisinin yazdığını, yani şair, yani ozan olduğunu pek bilmeyen çok insan var. Bir kere e, oyun havası türündeki belirli repertuarın dışındaki bütün türküler, o deyişler, nefesler, samahlar sözleri kendisinin. Ve bu sözler bizim e, son yıllarda işte e, gerek Türk sanat müziği alanında, gerek halk müziği alanında kendisi söz yazan insanların e, yazdığı sözlerle kıyaslandığında çok güçlü şiirler, çok hatta halk e, ozanlığı geleneğinin, halk şiiri geleneğinin çağımızdaki altın halkalarından biridir Neşet Ertaş'ın şiirleri. E, bu yönü var.
Ya ben halen keşfedilmediğini düşünüyorum. Birçok sözün mana iklimiyle ilgili.
E, kesinlikle doğru. Şimdi e, böyle olunca yani artık sizin bahsettiğiniz o gönül yönü, o, o irfani yönü, o arka planı insanların pek merak bile etmiyorlar. Ya işte güzel çalıp, oysa güzel saz çalıp güzel türkü söyleyen memlekette çok insan var. Yani geçmişte de oldu.
Hani bir eğlendirici değil o. Hani değil mi?
Tabii bugün de var, gelecekte de olacak. Ama Neşet Ertaş'ı bütün bunlardan farklı yapan çok önemli yönleri var. Ee, bunun işte bir tanesi sizin bahsettiğiniz gönül. Gönülü e, bizim Yunus'umuzun e, biliyorsunuz Köngül diye şey yapar. Oradan e, gelen bir Türkçe, eski Türkçe söyle, işte o eski Türkçenin bugün Orta Anadolu ağzındaki e, şekli gönül diye telaffuz eder. O Yunus'un gönlüyle aynı kelimedir ve aynı vurgudur aslında da. E, zaten en çok sevdiği şairlerden biri Yunus, biri Karacaoğlan'dır rahmetli, bir de Veysel'di, onu söyleyeyim. E, yani e, bilirdi kimde ne olduğunu. Gönül e, Neşet Ertaş için en başat kavram diyebiliriz. Neşet Ertaş'ın sanat e, dünyası için, Neşet Ertaş türküleri için bir kere en çok türküsü gönül üzerinedir. Ve türkülerinde en çok geçen kelime gönüldür. Başta Gönül Dağı olmak üzere e, son albümünün de e, adı Gönül Yarası'ydı. En son çıkan albümünün adını da Gönül Yarası koydu. Şimdi tabii Ve konserlerinde, canlı konserine e, gitmiş, Harbiye konserinde de, bütün konserlerinde söylerdi. Sözlerinin başında seyirciye e, ben ayaklarınızın turabı, gönüllerinizin hizmetçisiyim derdi.
Turab olayım ya. Ya.
Bir gün yani gönül hizmet şeyinin ne olduğunu bilmeyen bu
Hepinizin geldiği yollarda yüzüm var. Ayaklarınızın turabı, gönüllerinizin hizmetçisiyim efendim. Tekrar saygılarımı sunuyorum. Teşekkür ediyorum.
mesela gönül hizmet, o hizmet kelimesine takılıyor. Hizmetçilik aklına geliyor. Hizmet, Neşet Ertaş gibi biri nasıl hizmet eder? Hizmet ne demek falan gibi. Dedim ki o arkadaşa, e, dedim bak gönül bizim kültürümüzde, bizim geleneğimizde, bizim tasavvufi kültürümüzde, bizim irfani geleneğimizde gönül Allah'ın evidir. Gönüle hizmet, Hakk'a hizmettir. Ee, ve, ve gönül Kabe'dir. Ayrıca Alevi Bektaşi kültüründe ki Üstad kendisinin Bektaşi olduğunu söylerdi. O kültürde çok daha e, önde bir e, kavram. Dolayısıyla yani gönüle hizmetin Hakk'a hizmet olduğu, gönül evinin, gönülün Allah'ın evi olduğu. Şimdi böyle baktığınız zaman yani gerisi e, teferruat kalır. O kadar önemli ki. Ve Neşet Ertaş için ayrıca gönül kelimesi çok çok farklı bir şey vardır.
Yani Aşık Mevlüt İhsani var Erzurum'da.
Biliyorum.
Hani gönüller Kabe'ye benzer, hak onun mihrabıdır diye bir parçası var ya.
Eyvallah.
Ya bu gelen silsile, bu el devam ediyor Anadolu coğrafyasında.
Bunu tabii tabii. Tabii tabii. Yani ozanlık geleneğinde zaten ozanlar e, aynı çeşmeden su içiyorlar.